Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir enginar dolması yaptım. Enginar sevmeyenler bile bu tarife bayılacak ve çok severek yiyecekler. Enginar dolmam çok lezzetli oldu arkadaşlar. Gerçekten e, tadı damağımızda kaldı ve tekrar yapmak da istiyorum. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Çocuklar enginarı yemeyeceği için ben biraz da içini fazla hazırlayıp yaprak sarması yaptım. Çünkü suyunda pişeceği için vitaminini almış olacak. Şimdi gelelim enginarımız için gerekli malzemelere. beş tane orta boy enginar, iki yüz elli gram da salamura yaprak. Yapraklarımızı birkaç saat öncesi suda bekletelim ki tuzu çıksın. Bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu ince ince doğranmış olacak. iki tane yemeklik doğranmış kuru soğan, iki su bardağı baldo pirinç, yarım saat sıcak suda bekletelim arkadaşlar. üç yemek kaşığı kuş üzümü, iki yemek kaşığı dolmalık fıstık, bir yemek kaşığı nane, yeni bahar toz kırmızı biber, tarçın, karabiber, tuz, şeker. Baharatları damak tadınıza göre arttırıp veya azaltabilirsiniz. Şimdi içini hazırlayalım. Tavamıza yarım çay bardağı kadar zeytinyağı alıp üzerine fıstıklarımızı alalım. Kısık ateşte kavuralım. Hafif pembeleşince arkadaşlar üzerine kuru soğanımızı ekleyip kısık ateşte tekrar soteleyelim. Zeytinyağlı dolma yaparken e, kesinlikle zeytinyağı kullanıyoruz arkadaşlar. Sıvı yağ değil, çünkü zeytinyağının tadı çok daha güzel oluyor. Evet, ıslatmış olduğumuz pirincimizi ekliyoruz ve tekrar kısık ateşte şeffaf bir renk alıncaya kadar kavuruyoruz. Suda bekletilmiş, e, süzdürmüş olduğumuz e, kuş üzümlerimizi ekleyelim ve sırasıyla bütün baharatlarımızı ekleyelim. Tarçın, nane. Nanem az geldi arkadaşlar. Siz biraz ekleyin. Evet, tuz serpelim. Karabiber, toz kırmızı biber, şeker de ekliyoruz. Çünkü zeytinyağlıda şeker çok önemli. Bir bardak sıcak su ekleyelim ve karıştıralım. Suyu eklememizin sebebi arkadaşlar baharatının bütün her tarafa eşit şekilde yayılması, güzelce karışması. Bu hazırlamış olduğum zeytinyağlı içi birçok dolmanızda kullanabilirsiniz. Evet, ocağımızı kapatıp dereotu ve maydanozumuzu ekliyoruz. Tavamızı ocaktan alıp güzelce karıştırıyoruz. Muhteşem bir iç oldu.
Şimdi enginar dolmamızı yapmaya geçelim. Enginarlarımızın orta yani çukur kısmına iki yemek kaşığı kadar zeytinyağlı içimizden alıp bir yaprakla üstünü kapatıp tekrar diğer yaprakla alttan yukarıya doğru kapatıyoruz. Tekrar bir yaprak sarıyoruz. Toplamda üç yaprak olacak arkadaşlar. Benim yapraklarım biraz küçüktü. Çok iyi değildi açıkçası yapraklarım. Siz yaprak alırken büyük yaprak almaya çalışın. Çünkü zeytinyağlı dolmada büyük yaprak gerçekten çok güzel oluyor. Ben kutu olarak aldığım için bakamamıştım. Evet, bu kadar arkadaşlar. Çok basit gerçekten. Hazırlamış olduğumuz bu içle arkadaşlar yirmi tane enginar dolması çıkar. Çocuklar enginarı pek sevmediği için ben biraz da yaprak sarması yaptım. Evet, tenceremizin dibine yaprak döşeyelim, dibinin tutmaması için. Enginarlarımızı arkadaşlar enginar altta, pirinç üstte kalacak şekilde dizelim. Evet, aynen şu şekilde. Biraz boşluğumuz kaldı. Şimdi biraz da yaprak sarması yapalım. Ben bazen sarmayı elimde de sarıyorum. Öyle de pratik oluyor. Bunu da göstermiş olalım. Sizin nasıl kolayınıza giderse öyle yapabilirsiniz. Gerçi yapraklarım çok güzel değildi. Çatallı ve küçüktü. Ama lezzetliydi tabii. Piştikten sonra lezzeti gayet güzeldi. Tahtada da sarabilirsiniz. Onu da göstermiş olayım. Nasıl kolayınıza giderse öyle sarabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu işten yirmi tane enginar dolması yapabilirsiniz. Ama ben çocuklara yedirmek için yaprak sarması da yaptım ki e, faydalansın çocuklar. Çünkü enginarın faydaları o kadar çok ki arkadaşlar, saymakla bitmez. Evet, sarmalarımız da hazır. Şimdi boş yerlere e, sarmalarımızı dizelim güzel bir şekilde. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, e, enginar altta kalacak şekilde e, tenceremize döşüyoruz. Boşluklara da yaprak sarmalarımızı diziyoruz. Hepsi bu kadar. Evet, e, sarmalarımızı dizdik. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirelim ve bir tane limon e, sıkıp gezdirelim. Üzerine çıkmayacak kadar, yani çıkmasına bir parmak kala su ekleyelim. Sıcak su ekleyip dolma taşımızı koyup kısık ateşte pişiriyoruz. Ben bir saat kadar pişirdim. Evet, dolmalarım gerçekten mis gibi kokuyor. Muhteşem oldular arkadaşlar. Enginarın faydalarını okuyunca arkadaşlar ben de böyle yapmaya karar verdim. Çünkü çocuklar enginarı pek sevmiyor. Ama bu şekilde onlar bile bayıldı. Enginarı güzel bir şekilde yapmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle bu tarifimi uygulayın. İnşallah çok memnun kalacaksınız. Biz çok beğendik. Gerçekten süper oldu.
Ve enginara bol limon sıkmayı da unutmayın. Ee, eşim sıcakken çok hoşuna gitti. Ben de soğuduktan sonra daha çok hoşuma gitti. Siz istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Ee, ama ılık olması daha iyi olacak gibi. Evet, mis gibi oldu enginar dolmamız. Ee, gerçekten şahane. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.